Hepinizi çok seviyorum. Zaten bugün bilmiyorum gösterebildim mi ama gösterdiğim içeride olanın onda biri değil.
Sizi. Fazlasıyla. Fazlasıyla.
Onu bilin. Belki de yüzde biri değil.
Ay geliyor bana bir şeyler.
Sus.
Kırmızı saç, kırmızı saçlı prenses.
Ben e, bu mesleği ne kadar büyük bir aşkla yapıyorsam eminim ki hepiniz aynı aşkla yapacaksınız. O çocukları benim sizin ellerinizden öptüğüm gibi öpeceksiniz. Hayatlarına dokunacaksınız. Onların yaşamlarında çok şey değiştireceksiniz. Her birinize o kadar çok güveniyorum ki. Her birinize o kadar çok inanıyorum ki. Bütün silahları donandınız. Çıkacaksınız, ortalığın tozunu dumana attıracaksınız.
İnşallah.
İster iş bulun ister bulmayın. Ben hepinizin içine kocaman kocaman güzel güzel şeyler koydum. Bunun içinde bilgi var. Bunun içinde ilgi var. Bunun içinde saygı var. Bunun içinde her şey var. En çok da meslek aşkı var. Nasıl benden gördüyseniz o aşkı ömrünüz boyunca devam ettirin. Sakın unutmayın. Hayatta bir çocuğun hayatına dokunmaktan daha güzel hiçbir duygu yoktur. Ve her hayatınıza dokunduğunuz çocukta bunu tekrar tekrar yaşayın. Allah sizi bu mesleği yaparken mutlu, uzun ömürlü ve hep daim etsin. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize elimi verdim. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Bu beraberliğimiz, bu birlikteliğimiz hiç bitmesin. Ben susmam biliyorsunuz, kapı keserim.